Muhalefet partileri de Türkiye'nin bir gerçeği olarak tam evlere şenlik bir muhalefete sahibiz. Muhalefet partilerinin genel başkanları ya ne dediklerini bilmiyorlar ya da aziz milletimizi herhalde balık hafızalı zannediyorlar. İşte daha geçtiğimiz günlerde seneyi devriyesini yaşadığımız 28 Şubat'la alakalı Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kaset operasyonu ile genel başkan olan Kemal Kılıçdaroğlu çok hayrete şayan bir ifade kullandı. Kendisi de 28 Şubat mağduruymuş, 28 Şubat'ta fişlenmiş. Biz şaştık. Allah Allah dedik. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da fişlemişler dedik. Buradan değerli basınımız huzurunda kendisine sesleniyoruz. Açıkla o zaman, neden fişlendin? Ne yaptın? Yoksa SGK Genel Müdürü iken yanlış bir şeyler mi yaptın da fişlendin? O antidemokratik 28 Şubat 1997'li yıllarda ki zat-ı muhterem o günlerde, o yıllarda SGK Genel Müdürü idi. Ama yine o dönemlerde hepimizin hatırlayacağı Batı Çalışma Grubu olarak isimlendirilen grubun üyesi ve lideri görümündeki emekli Orgeneral Çetin Doğan ise kendisini yalanlayarak biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu fişlemedik diye açıklama yaptı. Her iki açıklamayı yan yana getirdiğimizde ortada bir yalancının olduğunu görüyoruz. Ya Kemal Kılıçdaroğlu yalan söylüyor ya da Çetin Doğan yalan söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun 28 Şubat'a özgü olan, unutulmayacak olan davranışını ben değerli basınımız aracılığıyla milletimize hatırlatmak istiyorum ki milletimiz kimin yalan söylediğine, kimin algı yaptığına karar versin. O dönemlerde 2008'li yıllarda, 2011'li yıllarda seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi çarşaflı kadına, başörtülü kadına rozet takıyor idi. Ama taktığı rozetten hemen sonra 27 Şubat 2008 tarihinde işte burada imzası görülen belgede Kemal Kılıçdaroğlu'nda imzası olan bir belge var. Bu belge ile Kemal Kılıçdaroğlu başörtüsü yasağını AK Parti iktidarı Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde o zamanki AK Parti hükümetimiz kaldırmış idi. 28 Şubat olan özgü davranışı ile başörtüsü iptali için verilen dilekçede imzası olan Kemal Kılıçdaroğlu Anayasa Mahkemesi'ne başörtüsünün iptali için dava açmış idi. Şimdi soruyorum, hangi CHP, hangi Kemal Kılıçdaroğlu? Çetin Doğan mı doğru söylüyor, Kemal Kılıçdaroğlu mu doğru söylüyor?